Post-truth meselesinde bahsetmek istediğim konulardan biri de felsefe içerisinde yapılmış ayrımlardır. Günümüzde yapılmış felsefeyi bilinenin aksine bilinen kıta ve analitiktir ya, dörde ayırabiliriz kabaca. Bir, analitik felsefe. İki, kıta felsefesi. Üç, felsefe tarihçiliği. Dört de postmodern felsefe. Postmodern felsefe artık anlaşılamaz.
Ha.
Hani bazı metinler vardır okudukça anlaşılır. Bazıları da okudukça anlaşılmaz hale gelir ya. <laughs> Bu ikincisine postmodern felsefe diyelim. Şimdi bu felsefe başlığı altında felsefe yapanlardan özellikle analitik felsefeciler, kendine analitik felsefe diye addedenler, post-truth'a karşı olduklarına dair özel bir gayret içerisindelerdir. Gerçekten post-truth'a karşıyız gibi. Çünkü tamamen hakikatle ilgili olduklarını, hiçbir zaman bilmesinlerci bir tavra girmediklerini, her zaman açık olmaya çalıştıklarını söylemektedirler. Ama en basitinden truth diyoruz ya, post-truth, hakikat, doğruluk demek. Bu tanım üzerine dahi bir uzlaşı yoktur. Hakikat nedir? Bunun üzerine uzlaşı yoktur. Bir sürü hakikat teorisi vardır. Mesela The Correspondence Theory of Truth vardır. Karşılık gelme uygunluk teorisi. Bizim genellikle kabul ettiğimiz, dışarıda bir karşılığı olmalıdır düşüncenin dediğimiz. The Coherence Theory of Truth vardır. O doğruluklar kendi içerisinde bir bütünse doğrudur gibi. Farklı hakikat teorileri vardır. Bazı teoriler de vardır. Hakikat lafı gereksizdir der. Frank Ramsey der, Wittgenstein'ın arkadaşı. Bunun takipçisi de mesela Ayer'dir. O da der hani doğru kavramını kullanmaya gerek yoktur der. Yani doğruluğun veya post-truth'taki o truth'un ne anlama geldiği dahi, bu kelimeyi hangi anlama gelecek şekilde kullandığımıza dair bir uzlaşı bile yokken post-truth'u böyle hep beraber eleştirmek anlamsız bir eleştiridir. Düpedüz anlamsızdır hem de. Başta da söyledim ya, biz burada ne yapıyoruz? Ağzımıza ne gelirse konuşuyoruz değil mi? Buna felsefe de diyebiliriz, başka şeyler de diyebiliriz. Felsefeci de şunu diyor, benim konuştuklarımın bir temeli var diyor. O temelin de gözlem ve deney olamayacağını biliyoruz. Olursa bilim olur yani. Ne kalıyor geriye? Soru bu. Geriye ne kalıyor? Tutarlı argümanların hepsi totolojidir de dedik. Geriye tek bir şey kalıyor aslında. Analitik felsefeciler de günümüzde bunu yapıyor. Nedir? Düşünce deneyleri. Ya fıçının içinde bir beyinsek, renkleri göremeyen birinin her şeyi bildiği takdirde hala renkleri göremiyor olması gibi. Aslında bu nedir biliyor musun? Çelişkili olmayan her şey mümkündür. Çelişkili olmayan her şey hakkında da biz henüz düşünmemişizdir. Bunları düşünmektir. Yani fiilen mümkün olabilecek senaryoları önümüze koymaktır. Ama ben onların mümkün olduğunu zaten biliyorum ki. Ben bunu çelişmezlik yasası gereği biliyorum ya, böyle bir şey mümkün olduğunu.
Senin bunu tekrar bana söylemene gerek yok. Yani analitik felsefeci, günümüz analitik felsefecileri bunu yapmaktadır. Bu ne anlama gelir? Post-truth açısından ne anlama gelebilir? Mesela şeylerin olduğu gibi olmasına aktüel dünya diyelim, tamam mı? Bir de aktüel olmayan ama çelişkisiz başka dünyalar olsun. Bunlara da mümkün dünya diyelim. İşte bu mümkün dünyaların var olduğunu göstermektir. Ama bir numara vardır orada. Fiilen mümkün mü değil mi numarası. Yani artık mantıksal boyuttan çıkar iş. Bak bu sizin aklınıza daha çok yatar. Bak böyle bir şey diyorum. Fiilen mümkün. Hani mantıksal mümkünlüğü geçtim artık diyor. Fiilen mümkün diyor. Onu da neye dayanarak yapıyor biliyor musunuz? Sağduyuya. Analitik felsefeci sağduyusal konuşan bizim gibi bir insandır işte. Daha açık konuşması, daha argümanlarını net bir şekilde ifade etmesi hiçbir şey değiştirmez. O yüzden hiçbir analitik felsefeci de kendini bilimci falan zannetmesin yani. Tabii ben şunu beklerim. Bütün felsefecilerden şunu bekliyorum. Bilimle çelişecek şekilde konuşma. Ne kadar sallıyorsan salla, bilimle çelişme. <laughs> Ama bu hepsinin görevidir zaten. Sadece analitik felsefecinin değil. Ha şu açıdan belki kıymetli bir iş yapıyor olabilirler. Kişilere değer vermiyorlar. Bu çok kıymetli bir şeydir. Platon'a değer vermemek, Kant'ı umursamamak çok önemlidir. Buralarda takılıp kalırsanız iki bin beş yüz yıl önce söylenmiş şeyleri tekrar söylersiniz. Ve bugüne geldiğinde bu sözlerinden utanacak kişiler olmalarına rağmen <laughs> onları anarsınız. Buna takılmıyorlar. Biz direkt sorunun kendisine gidelim. Özgür irade üzerine konuşalım. Bizim gibi mesela. Özgür irade problemi üzerine konuşalım diyorlar. Ama bunu yaparken de çoğu kez ne yazık ki diyorum Platonculuğa düşüyorlar. <laughs> Sebebi şu. Mesela bilgi nedir diyor Gettier. Gerekçelendirilmiş doğru inançtır. Ama şöyle bir durum var ki hem gerekçelendirilmiş doğru inanç hem de buna bilgi demezsin diyor. E ne yapayım demezsen <laughs> yani tamam o zaman kardeşim ben yanlış söylemişim söylediğimi. Gerekçelendirilmiş doğru inanç demişim ama öyle gelişi güzel söylemişim. Aslında benim bilgi dediğim şey o değilmiş diyebilirim. Ama bu bilginin neliğini araştırmak değildir. Bilgi nedir? Bir şeyin bilgi olması için hangi koşullara sahip olmalıdır sorusu açıkça Platoncudur. Ama bilgi sözcüğünü ben ne için kullanıyorum sorusu da filolojik bir çalışmadır yani. <laughs>
Yaptığınız benzetmelerden şöyle bir şey geldi aklıma. Şimdi Pinokyo'nun hikayesini hepimiz biliyoruz. Bilindik hikaye. Yaşam perisi bir kuklaya can vermek için yanına geliyor. Kalbinin orayı da boş bırakıyor. Oyuk bırakıyor. Ve diyor ki Pinokyo'ya, eğer diyor iyi bir çocuk olursan bu hikaye sürecinde sana diyor bir kalp de vereceğim. Yaşamını gerçekten eline alacaksın. Tahta olmaktan çıkıp bir insana dönüşeceksin. Hikayenin sonunda tekrardan yaşam perisiyle Pinokyo karşılaştığında Pinokyo yaşamını istiyor. Yaşam perisi de diyor ki ne yaptın diyor iyi bir çocuk olmak için. Niye vereyim sana diyor gerçek yaşamı. Pinokyo da diyor ki elimden geleni yaptım. Çünkü hiç kimse daha fazlasını yapamaz.
<laughs> Nasıl, ne alakası var peki söylediğinizle? Aslında Platon'a atıfta bulunan veya tarih sahnesindeki herhangi bir isme takılmış kişiler basitçe elinden geleni yapmıyordur. Başkasının elinden gelmiş olanı ittirmeye çalışıyorlardır şu andaki yaşam sahnesine. Yani bir mesele üzerine konuşurken herhangi bir isme takılıp kalmış birisi başkasının ağzıyla doymaya çalışıyordur. <laughs> Yani başkasının yemek yiyişini anlatarak kendi karnını da doyuracağını sanıyordur. Tabii ki atıfta bulunulabilir. Kastımız o değildir. Kastımız iman etmektir.
İman etmek. Mesela Kantçılar Derneği diye bir şey var. Kantçılar Derneği. <laughs> Kant uzmanıyım ben. <laughs> Ya biz tarihi bile, hani tarih bilimlerinin bile ne kadar sürekli yeniden yazmaya, üretmeye uygun olduğunu, geçmişi inşa ettiğini söylerken insanların tarihi bir de üstüne üstlük kişiler üzerinden yapması <laughs> bunu demiştir. Aslında bunu demek istemiştir demesi Schopenhauer'un anlamsız bir çabadır.
Ve bence bu tehlikeyi gören düşünürlerin çoğu buna engel de oluşturmuştur metinlerinde. Yani işte Nietzsche beni anlamaya çalışmayın, beni anlamanız imkansızdır diyor Zerdüşt'ün bir bölümünde. Çünkü burada yazılanları eğer kişi hayatında bir defa olsun deneyimlememişse anlamayacaktır. Yani anlam kelimenin arkasında değildir. Kişinin kendi deneyimlerinin arkasındadır. O deneyimlere kelimeler üretmiştir bu yazarlar. Ve okuyan kişi de aa gerçekten ben de böyle düşünüyordum demediği hiçbir şeyi anlamamıştır. Şu an vardır ya anlamada. He, o noktaya getiren bir kelime yoktur. Felsefe yapmak bence alakasız görünen şeyleri birbiriyle bağlama sanatı gibi bir şeydir yani.
Dediğini destekleyecek bir örnek de Kant'tan verebiliriz. Benim yerime düşünecek bir kitabım olduğu sürece rahatım. <laughs> Yani bu aydınlanma karşıtı bir tutumdur ya. Yani aydınlanan kişi aslında kitapları bırakan kişidir bir anlamda. Düşüncelere odaklanan ve bunları içinde kendisi üreten kişidir. O kitaplar sadece ona bir görüntü oluşturur.
Deneyim dünyanın ham veridir ve kitaplar, filmler, sanatın her alanı net resimlerdir. Ham verine karşılık düşen resmi gördüğünde deneyimini dile getirecek ifadeyi bulmuşsundur.
Yeterince deneyimi yaşanmamış bir düşünce sadece matematik ve mantık gibi formel bilimlerde olanaklı bir şekilde anlatılabilir. Onun haricinde işte felsefi bir iddia, örneğin Foucault'un iddiası olsun. Bunun anlaşılması için benzer bir deneyim yaşaman lazım. Deneyimi yaşanmamış bir düşünceyi almak da neredeyse imkansızdır. Formel düşünceler değilse. Bu yüzden felsefecileri formel olmakla suçlamak en büyük hatadır. <laughs> Ne yani, senin gibi mi deneyim yaşasaydı? <laughs> Onu mu anlatsaydı?
Ya mesela burada aslında orijinallik meselesiyle de bağlantılıdır. Bir gün beni birisiyle tanıştırdılar ve çocuğun böyle kendinde yetenek gördüğü, herkesten kendisini ayırdığı bir özelliği olduğunu söylediler. Çocuğun da özelliği şu: söylediğimiz on bir haneli rakamlar dizisini anında ezberliyor. Ve bunu ne zaman sorarsan sor, tak diye sana söyleyebiliyor. Tek bir sefer söylemen yeter. Ve ne kadar çok olursa olsun fark etmiyor. Ve hepimiz sırayla bu çocuğu sınadık. Bir hafta on gün oturmalarımız, muhabbetlerimiz esnasında bu çocuğu sınadık ve gerçekten çocukta böyle bir özellik var. Benim de aklıma çocuğa şu soruyu sormak geldi. Peki dedim, şimdi dedim sana bir on bir haneli rakam dizisi söyleyeceğim ve bunu unut. Aklında tutma. <laughs> Eğer bunu yapamıyorsan bu orijinallik değildir. Bu maruz kalmaktır kendine. Yönetemediğin yetenek, yetenek midir? İyi bir felsefe tarihçisi olduğunu söylüyorsan ben de sana şunu söylerim. Bir filozof anlatacağım sana ve bunu filozoflar tarihi içerisinden çıkar. Yokmuş gibi davran. <laughs> Ya da hatta kendi bildiklerinden yola çıkacağım. Diyeceğim ki tamam, hayat hakkında görüşlerini anlattın. Şimdi Platon hiç yaşamamış gibi bir daha konuşabilir misin? Eğer bunu yapabiliyorsan orijinal birisisin. Tekrar diyeceğim, geçmişe atıf yapmakta hiçbir sorun yoktur. Ama geçmişi ortadan kaldırdığımızda bu atıf yapan kişiden geriye bir şey kalmıyorsa orada orijinallik bitmiştir. Yankı başlar. Sen tarihin yankısına dönüşmüşsün.
<laughs>
Sen bir mağarasın gerçekten de Platon'un tabiriyle. Yankı yapıyorsun. Ve herkesi rahatsız eder yankıyı. <laughs>
Çünkü eserin orijinali oradadır ya zaten.
Evet.
Ben senin yankını niye dinleyeyim ki? Dinlenilen her yankı orijinali anlamayı da güçleştirir. Yani kolaylaştırır sanılır ama orijinali çok daha nettir belki.
Felsefe tarihçileri yüzünden felsefe bu kadar toplumdan dışlanmıştır. Yani mesela bir gün bir klima tamircisiyle oturuyordum. Çalıştığım bir otelin klimalarını tamir etmeye gelmişti. İşi bittikten sonra oturduk, bir çay ikram ettim. Muhabbet ediyorduk. Abi sen ne yapıyorsun dedi. Ben de normalde felsefeciyim, felsefe yapıyorum dedim. Aa dedi, hiç sevmem. Felsefe hocamdan da nefret ederdim, felsefeden de nefret ederim. Nasıl yapıyorsunuz abi, delirmiyorsunuz mu? Nereden aklınıza? Klasik her şeyi dizdi. Ben de çocuğa çaktırmadan çocukla beraber felsefe yapmaya başladım. Al ya dedim, sen neyden hoşlanırsın, ne seversin? Hayallerin nelerdir? Ya dedi ki abi işte her gece dedi şey yaparım. Şu ilerideki tepeye çıkarım, sahili izlerim ve bir teknem olsun isterim. Tekne hayal ederim her zaman. Ne zamandır dedim bu hayalin sürüyor? Dedi vallahi işte beş yıldır, altı yıldır böyle hayaller içerisinde yaşıyorum. Ne yaptın dedim bu hayalin için? Dedi hiçbir şey, işte oturuyorum, izliyorum ve çok paranın bir gün beni bulacağı günü bekliyorum. <laughs> Elinden geleni yapmamak da buraya dair bu hikayeyi. Çocuğa dedim ki en azından kağıttan bir tekne yapıp yüzdürseydin ya. Bir yerden başlasaydın arkadaşım. Benim teknem böyle olacak diye telefonuna bir not alsaydın. Aklına geldikçe orayı çoğaltsaydın. Çocuk da bu bir etki uyandırdı. Aa dedi, gerçekten hiç böyle düşünmemiştim. Hiçbir şey yapmamışım bugüne kadar hayallerim için gibi bir etki uyandırdı. Diyaloğun sonunda dedim ki işte felsefe yaptık seninle. <laughs> Bu yaptığımız felsefe yapmaktı çocukla. Amacını sorguladım. Hayattaki amacın ne dedim? Hayalini sordum onun dilinde halbuki. Ve bunun için ne yaptığını sordum. İşte hangi yolları izleyecek? Yöntem seçme meselesine gittim aslında. En sonunda da çocukta bir cevap boşluğu olduğunu görüp ilk adım hareketini verdim. Yani kitaptan bir cümle verdim. Onun hayaline karşılık düşecek bir resim gösterdim ona. Felsefe böyle yapıldığında aslında hepimizin felsefe yapıyor olduğu ortaya çıkacaktır. Ama felsefe tarihçiliğinde her şey çok katı ve bilinmesi gereken onlarca şey vardır. Ve bunlar halkın erişemeyeceği mesafelerdedir. Bilinçli olarak orada tutulmuştur. Felsefe tarihçileri sanki bir şey yapıyorlarmış gibi gözüksün diye felsefe tarihi kitaplarını tozlu raflara dizmişlerdir. Kimse açmasın o tarih bilgilerini diye. Halbuki felsefe tarihçisi olmak bugün bir ayda olunabilecek bir şeydir. Şu andaki akademideki hocalarımız aslında bir ay kitap okuyup hoca olmuşlardır.
<laughs>
Yani tabii tenzih ediyorum. <laughs>
Videoyu izleyenler hariç.
Hariç.
Bir de herhangi bir kişiyi özellikle karmaşık yazmışsa, kendi ifadelerini kullanmışsa, sana denk düşen deneyimleri yoksa anlamak zordur. Hatta imkansızdır. Ama diyelim ki zor olsun. Yani ben bugün Hegel'i anlamak istesem ömrüm biter. Hem Hegelci hem Marksçı olunmaz. Hegel bitene kadar ömür biter çünkü Marx'a geçemezsin. <laughs> Bu da vardır. İşin bu yanı da vardır. Benim temel felsefem şu. Herhangi bir kitap okuyacağım zaman biraz okuyorum. Biraz anlamıyorsam direkt bırakırım. Biraz anlıyorsam biraz daha okurum, şans veririm. Okudukça anlaşılmaya devam ediyor mu? Açılıyor mu? Okudukça açılan kitapları okurum. Ya bir şans veririm. Bütün kitaplara şans vermeliyiz. Belki de bir kitap üç kere okumalıyız. Ama yedi kere okumanın bir anlamı yoktur. Hegel aslında ne demek istedi? Marx aslında bunu demek istemiş gibi ifadeler bütün zamanı işgal eder.
Çok doğru. Ben de kitap okumaya aynı yöntemle giderim. Yani eğer anlaşılmıyorsa kitap okumaya küsmemek için orada keserim iletişimi o kitapla. Bunu da bana yine Dostoyevski'nin Karamazov kardeşleri öğretmiştir. O kitabın ortasına gelene kadar büyük bir mücadele verdim kendimle. Kitap okumayı o kitapla öğrendim. Kitap böyle bir kere de okunacak bir şey değilmiş dedim yani. Hani sadece zevk alınan bir olay değilmiş. Bıraktım, geri döndüm, bir daha, bir daha, bir daha. Ortasından sonra açıldı ve iki üç sefer bitirebildim ondan sonra kitabı. Ama ilk başta kitabı açıp birisi eline şu raftan bir kitap alıp ilk sayfasını okuyup ya bu ne, ben bundan hiçbir şey anlamadım deyip kapattığında işte kitap okumaya küsme başlıyor. Halbuki kitap okumak sanatın her alanı gibi içinde tüm türleri barındıran bir türdür. Yemek kitabı da vardır. Felsefe kitabı olduğu gibi ve aynı değerlerdedir bunlar. Bunların da iyi yazarları vardır. Ya da işte bilimsel kitaplar yine romanlardan ayrı olarak. Romanların içinde bile ne kategoriler vardır. Yani o yüzden birisi gelip kitap okumayı sevmiyorum ya da boş buluyorum dediğinde diyorum ki sen bu hayatı da sevmiyorsun ve bu hayatı da boş buluyorsun. Çünkü kitap okumanın içerisinde bu hayattan illaki bir şey var. Yani sen ticaret seviyorsan ticaret kitapları da var. Dışarıdaki deneyimlerimize karşılık düşmeyen herhangi bir kitap türü yok diyebilir miyiz?
Hepsine karşılık düşen bir tür vardır. Burada şu yanlışa yine düşülüyor sanki. Kişi tat vermediği yerden tat almaya çalışıyor. Yani yemeğe hiçbir baharat koymamışsın. Tuz da koymamışsın. Diyorsun ki bunun tadı yok. Hadi ya. <laughs> Seninle alakalı olabilir mi? Yani sen buraya hiçbir şey getirmemiş olabilir misin acaba? Yani sofraya oturmuşsun, yanında iyi bir açlık bile getirmemişsin ya. <laughs>
<laughs> Yani Nietzsche'nin bir sözü geldi aklıma. Hiçbir şeyde anlam bulamamış, bulamayan kişinin kendisi bir hiçtir gibi bir şey söylüyordu. <laughs>
Ya öyledir.
Yani sen nasıl bir bakışla oraya gidiyorsun ki hiçbir şey bulamıyorsun?
Ha.
Tam da o etkileşimden bir şey çıkmalı ya. O sözcükler sana çarpmalı ve sende bir şey uyandırmalı.
Yani
Uyanma yerlerin kapalı demek ki.
o yine iyi bir ihtimal.
<laughs>
Şöyle iyi yani mesela bir kulübe gittin, o müzikte dans etmen zaten olağandır. Yine Nietzsche'ye bağlandı. Esas dans sessiz ortamdadır. Oraya müziği senin getirmendir. Tamam. <laughs> Bana kötü davrandı. Sen nasıl davrandın peki? Oraları eleştirmek, otobüs sıkış tıkıştı. E tamam da sen bir sonraki otobüsü beklemedin ya, ondan olabilir mi? <laughs> Eğer oraya tat veremiyorsam oraya gitmemeliyim artık. Tat alamadığım yere gitmeyeyim değil. Sen götür tatını beraber yanında. Yani absürt bir örnek olarak şunu diyeceğim. Ben acı biberi çok seviyorum. Gerçekten sevdiğim bir şey. Ve genellikle arabamda acı biber bulundururum. Gideceğim yerde olmaz diye. Niye gittiğimde üzüleyim ki oraya? Ben yanımda götürüyorum işte ihtiyacım olan her şeyi. Bu şununla da alakalıdır. Elinden geleni yapmaktır yaşamak için. Sen ortaya hiçbir şey koymadan karşıdan bir şeyler beklemek yine çocukluktur yani. Aşamamaktır. Hala annenin memesini istemektir. Ağlayınca meme gelmesini beklemekle aynı şeydir. Dışarıya çıkıp mutlu olmayı beklemek. Yani sen götür mutluluğu oraya. Madem bunun böyle birileri tarafından verilebileceğini düşünüyorsun. E senin o birilerinden bir farkın da yok ya. Sen ver oraya o mutluluğu. Arkadaşım işte herkes yalancı mı? E sen doğru söyle. Senin dünyan değişir. Tüm söylediklerimin özü olarak bu paragraf alınabilir. Sürekli ertelenen sonraya bir kez varınca yaşanmamış şimdiki zamanların yığıldığı bir geçmiş kalır arkada. <laughs>